Bu videoda Doctor Doom ve Magneto arasındaki olası bir mücadelede kimin nasıl kazanabileceği hakkında konuşacağım. Geçtiğimiz günlerde bir takipçim Magneto'nun metalleri kontrol etme özelliği sayesinde Doktor Doom'u yenip yenemeyeceği hakkında bir soru sormuştu. Ben de bu soruyu soran başkalarını görünce detaylı bir video hazırlamak istedim. Avengers Doomsday'in çekimleri başlamışken ve filmde Magneto ile Doctor Doom yer alacakken bu sorunun cevabını vermek için son derece doğru bir zaman. Magneto ve Doctor Doom Marvel'ın en gözde karakterleridir. X-Men serisinin baş antagonisti Magneto iken Fantastic Dörtlü'nün baş antagonisti de Doctor Doom olmuştu. Her iki karakterin de kendi idealleri ve amacı vardı. Ayrıca her iki karakter de geçmişte Fox'a aitti. Ben size bu mücadeleyle ilgili son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Magneto'nun güçlerinden başlamak istiyorum. Çünkü Doktor Doom'a nazaran çok daha basit yetenekleri var. Magneto elektromanyetik alan oluşturma özelliğine sahip olan bir mutanttır. Bu sayede genelde metalleri kontrol ettiği gösterilse de aslında tüm dünyayı etkileyebilecek elektromanyetik enerji alanları oluşturabilir ve hatta dünyanın enerji gücünü bitirir. Bir nevi güneş patlaması çarpmış gibi dünyanın elektrikle çalışan tüm sistemlerini bozar. Bir de bunun yanında metalleri kontrol etme özelliğine sahiptir. Bir nevi metal moleküllerini elektromanyetik enerjiler sayesinde manipüle ediyordu. Teknik olarak Magneto'nun gücü direkt olarak beyninden gelir. Omega seviyesinde bir mutant olarak Magneto göksel varlıkların zırhlarını bile kontrol edebiliyordu. M C U'da göksel varlıklar zaten adamantium zırha sahip olduğu için buna şaşırmamış olabilirsiniz. Ama çizgi romanlarda da göksel varlıkların zırhını manipüle edebiliyordu. Sinematik evrende adamantium metalini dilediği gibi şekillendirebildiğini, hatta eğip bükebildiğini bile göstermişlerdi. Manipüle etmek istediği elementin doğrudan moleküllerine hükmedebildiği için Magneto'nun adamantiumu yok etmesi çok kolay. Aynı şekilde Ur metalini yani Thor'un silahlarını bile kontrol edebiliyordu. Sadece Vibranium'u kontrol edemiyor çünkü Vibranium Magneto'nun elektromanyetik dalga sinyallerine tepki vermeyen tek metal. Her türlü kinetik enerjiyi emebildiği için Magneto hiçbir şartta ve koşulda Vibranium'u etki edemiyor. Bu durumda Doktor Doom Magneto'dan kurtulmak için Vibranium'dan mı zırh yapacak diyenler olacaktır. Ancak Doktor Doom gibi her şeyi düşünen ve tüm ihtimalleri değerlendiren bir karakter bu kadar basite kaçmıyor dostlar. Vibranium çok yönlü ve güvenli bir metal olsa da adamantium silahlara karşı dirençsizdir. Elektromanyetik alanları oluşturup metal atomlarını kontrol edebildiği için Magneto her zaman tehlikeli bir rakip olmuştur. Özellikle Iron Man gibi bir karakterin Magneto karşısında hiçbir şansı olmazdı. Çünkü Tony Stark'ın kendi dünyasında metal moleküllerine hükmeden ve baştan şekillendirebilen bir karakter gösterilmedi. Ancak Stark böylesi bir düşmandan haberdar olsaydı illaki Magneto'nun etki edemeyeceği bir şekilde zırhını geliştirebilirdi. Mesela Magneto'nun elektromanyetik kuvvetine karşı zırhına ekstra enerji çemberi koyabilir.
Ancak Magneto o kadar güçlü elektromanyetik alanlar oluşturuyor ki yani dünyada hiçbir cihaz bu güce kolay kolay karşı koyamaz. Bu yüzden Doktor Doom kendi zırhını geliştirirken özel bir metal üretti. Eğer ki Doktor Doom kendi zırhında vibranyum kullanmış olsaydı adamantiumdan yapılmış olan herhangi bir silah onu direkt olarak parçalayabilirdi. Yani zırh giymesinin pek de bir anlamı kalmayacaktı. Doktor Doom hem mistik güçlerini hem de teknolojisini birleştirerek büyüyle güçlendirilmiş olan bir zırh kullanmayı seçti. Doktor Doom'un zırhında tıpkı vibranyumdaki gibi manyetik kuvvetlere karşı izolasyon sağlayan elementler bulunuyor. Bu sayede Magneto istese bile Doktor Doom'un zırhını kontrol edemiyor dostlar. Yoksa ne güzel Doktor Doom'u kukla gibi oynatırdı diyecekler olacaktır ama Marvel yazarları bunu düşünemeyecek kadar aptal değildi. Doktor Doom, Marvel evreninde yaşayan tüm tehditleri inceleyen bir karakterdir. Bu yüzden Magneto bile Victor Von Doom için dünyada yaşayan en güçlü adam demişti. Marvel evrenindeki Batman gibi demek Doktor Doom'a hakaret olur ama gerçekten de Batman gibi evreni sarıp sarmalayan tüm tehditleri saptayarak onları durdurmanın bir yolunu buluyor dostlar. Dolayısıyla Magneto Doktor Doom'la mücadele edebilir ama onun zırhını eğip bükemez. Zaten böyle bir şey yapabilseydi Avengers Doomsday filmi başlamadan biterdi. Nasıl ki Batman karakteri için hazırlıklıysa herkesi yener diyorsak Doktor Doom da hazırlıklıysa herkesi yenebiliyor. Ama Doktor Doom hazırlanmak için rakibinin saldırmasını beklemiyor tabii ki. Dünyayı inceliyor, potansiyel rakiplerini analiz ediyor ve onları durdurabilecek silahlar geliştiriyor. Hem mistik güçlere hem de teknolojiye sahip olan Doktor Doom, Magneto'yu sadece teknoloji kullanarak yenebilir. Magneto'nun elektromanyetik dalgalar göndermesini engelleyecek bir miğfer tasarlayarak onun işini bitirir. Ya da X-Men Son Direniş filminde olduğu gibi mutasyonunu geçici bir süre kadar etkisiz hale getirir. Doktor Doom çizgi romanlarda Silver Surfer'ı incelediğinde onun bile güçlerini çalmayı başarmıştı. Hatta sinematik evrende bile Silver Surfer'ı yakalayabilmelerinin sebebi aslında Victor'ın yaptığı plandı. Farkındaysanız Doktor Doom öyle kolay kolay kimseyle ikili mücadeleye girmiyor. Rakibini direkt olarak tek hamlede mat etmeye çalışıyor. Zaten bu yüzden M C U'da kendi yardakçısı olarak lideri kullanacak. Lider Doktor Doom'a tüm potansiyel tehditlerden bahsediyor ve onu uyarıyordu. Doktor Doom ise bu tehditlere karşı teker teker önlem alıyor. Mesela Thunderbolts'un post credits sahnesinde bunu bizlere gösterecekler. Bu yüzden Magneto'nun Doktor Doom'u kontrol etmesinin imkanı yok dostlar. M C U'da bile Doktor Doom her türlü tehdide karşı hazırlıklı olacak ve bu şekilde karşımıza çıkacak. Captain America Brave New World filmini izleyenler demek istediğimi anlamıştır. Lider tüm olası tehditleri ve potansiyel düşmanları analiz eden bir karakterdi. M C U'da bu özelliğe sahip olan bir diğer karakter ise Arnim Zola olmuştu. Zola ise gelecekte Hydra'ya tehdit olabilecek olan herkesi saptamış ve öldürmeye çalışmıştı. Yani Doktor Doom nasıl bir şey kullanıyor bilmiyoruz. Belki de hem Zola'yı hem de lideri kullanıyor olabilir. Ancak gelecekte ya da şimdi kendisine tehdit olabilecek olan herkesi ve her şeyi öngörebilir. İşte bu sayede Magneto'nun güçlerini bir şekilde etkisiz hale getirmeyi başaracaktır. Doktor Doom'a baktığımızda ise onun etkisiz hale getirilebilecek bir sorunu yok tabii ki. Çünkü zırhı etkisiz hale gelse bile bu sefer mistik yetenekleri devreye girecek. Bu karakterden kurtulabilmenin tek yolu onun yapacağı bir sonraki hamleyi tahmin etmek olacaktır.
Doktor Doom'un bir mücadelede kaybetmesinin tek yolu öngöremediği bir tehdidin onu hazırlıksız şekilde yakalaması olur. Bunun haricinde Doktor Doom yanına her türlü olasılığı hesaplayan bir yardımcı aldıktan sonra sırtı kolay kolay yere gelmeyecektir. Yani Lider ve Doktor Doom'un ittifakı aslında M C U'nun sonunu getirecek diyebiliriz. Spesifik olarak sadece Magneto değil, hiç kimse onu bu şartlar altında durduramaz. Mesela eski Fantastic Dörtlü filmlerinde bile Doktor Doom'un derisini kaplayan metal atomları manyetik güçlere sahipti. Bu versiyondayken bile Magneto'nun güçleri onu etkileyemezdi. Ya da ikinci filmde Silver Surfer'ın güçlerine sahip olduktan sonra kozmik güçler kazandı ve bu formundayken de Magneto'nun güçleri Doktor Doom'a hiçbir şey yapamaz. Yani karakterin neredeyse hiçbir versiyonu Magneto'nun kontrol edebileceği şekilde zırh kullanmıyordu. Kullananlarınsa manyetik alanı geri püskürtebilecek kozmik enerjisi ya da büyü gücü vardı. Normal şartlarda Magneto ve Doktor Doom özel güçleri olmasına rağmen insan bedenlerine sahipler. Bu durumda yaralandıklarında ya da ciddi hasar aldıklarında kolayca ölebilirler. Doktor Doom kendisini koruyacak bir zırh giydiği için şanslı ancak Magneto hiçbir zaman kendisini koruyamadı. Üstelik Avengers Doomsday filminde Magneto'nun en yaşlı versiyonunu göreceğiz. Mutantlar Prime dönemlerini geride bıraktıklarında sahip oldukları güçler üzerindeki hakimiyetleri azalıyordu. Yaşlılığın getirdiği yorgunluk sadece fiziksel değil tabii ki, aynı zamanda zihinsel bir zarara da neden oluyor. Yani Magneto'nun iki bin yirmi altı yılında karşımıza çıkacak olan yaşlı formu eskiden olduğu kadar güçlü gösterilmeyebilir, haberiniz olsun. Sonuç olarak Doktor Doom zaten bu mücadelede kazanacaktır. Doom'un kozmik güçlerine karşı Magneto'nun çaresiz düşeceği de ortada. Ama genel olarak Avengers Doomsday filminde Doktor Doom'un ne kadar donanımlı ve planlı ilerlediğini anlatabilmek için bu videodaki örnekleri kullanmak istedim. Video içerisinde söylediklerim Magneto boş beleş bir karakter demek değil tabii ki. Adam mutantları öldürmek için yaratılmış ve içeriğinde metal kullanılmamış olan sentinelleri bile hacklemiş ve insanların canını okumuştu. Magneto tek başına çalıştığı halde en azından Doktor Doom kadar tehlikeli. Ancak Magneto'nun amacı mutantları yani kendi halkını korumakken Doktor Doom bu olaya kozmik ölçekte bakıyordu. Doktor Doom'un ittifak kurduğu kişiler Magneto'ya göre çok daha nitelikli. Yani iki karakter arasında çok bir fark yok ama amaçları farklı olduğu için Doktor Doom her zaman bir adım daha önde olacak. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.